Bahsedeceğim dostlarım. Flalingo'dan ders almaya başlayabilirsiniz. Flalingo harika bir İngilizce eğitim platformu ve sundukları şeyler de çok farklı diğerlerinden. Mesela en sevdiğim özelliklerinden biri, ana dili hem Türkçe hem de ana dili İngilizce olan öğretmenlerden ders alabiliyorsun. Ve bu öğretmenlerden ders alırken her dersini aynı öğretmenle gerçekleştirebiliyorsun. Bu bence çok önemli bir faktör. Ders aldığın bir öğretmen senin seviyeni ve senin ihtiyaçlarını bilirken bir sonraki ders aldığın öğretmen başka biri olduğunda maalesef yeniden senin ihtiyaçlarını ve beklentilerini öğrenmek, senin seviyeni yeniden anlamak zorunda. Bu da gerçekten büyük bir zaman kaybı. Bunu yaşamamak için sürekli aynı öğretmenden ders almak çok avantajlı. Derslerde zaten seni bilen bir öğretmenle beraber olmak seni büyük kurtarıyor ve malum biliyorsunuz İngilizce konuşmak veya eğer özellikle ana dili İngilizce olan bir öğretmenden veya biriyle sohbet ediyorsan biraz da böyle çekiniyoruz ya konuşmaktan. Her seferinde tanımadığımız, yeni tanıştığımız biriyle sohbet etmek bazen bizi zorlayabilir. Flalingo'da hep aynı öğretmenden ders almak bu konuda sizi çok fazla rahatlatacaktır. Buna eminim ve bu özelliğini çok seviyorum. Bunun